Herkese merhaba arkadaşlar. İnci Bey kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber tatile gidiyoruz. Artık çok mutluyum.
O beklediğimiz an geldi.
Evet. Çok mutluyuz. Şimdi arkadaşlar çantamızı hazırladık. Ben gözlüğümü aldım. Telefonumun şarjını aldım. Kulaklığımın şarjını aldım. Yani şeyine, telefonun takılı bir şeyini aldık.
Hırka.
Bir de şarj kablosunu alacağım.
Arkadaşlar ben de çantama tabii ki de olmazsa olmazım peluşlarını aldım.
Minicik.
Bir tane sıkışımı aldım. Bir de hırka aldım.
Bir tane hırka alacağım.
Bir de telefonumun şarjını falan alacağım. Telefonumu aldım.
Bir de şu hırkamı alayım. Şöyle bir tane. Evet, o zaman arkadaşlar birazdan görüşürüz. Şu anda birkaç işimiz var. Onları halledip görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi babam valizi aşağı götürdü. Biz onunla ineceğiz de. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Ayakkabı çantaya koymuşlar. Bulamadım. Öykü de aşağı indi. Kaçtı. Evet. Bu arada şimdi birisini göstereceğim. Ay, çok güzel hava. Baksanıza. Arkaya yatak yapıyorlar. Bir dakika size de göstereceğim. Enişte. Videoma dahil olmak ister misiniz?
Ne?
Videoya dahil olmak ister misiniz?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak.
Ver onu. Şunu bana ver.
Arkaya bakalım. Ha.
Arkadaşlar.
Yavaş.
Allah.
Arkadaşlar ben de geleceğim.
Gel.
Arkadaşlar.
Tatile gidiyoruz.
Biz burada yatacağız.
Oley.
Valizleri böyle koydular. Çok güzel oldu.
Hayır, biz burada yatacağız.
Evet biz burada yatacağız.
Burada yatacaklarmış.
Evet burada yatacağız. Sen de burada yatacaksın.
Böyle.
Ben sığar mıyım ki oraya?
Zıarsın.
Senin kadar diyor.
Ay bulamadım.
Ayaklarınızı biraz şöyle çekeceksiniz.
Neyse arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum.
Orada görüşürüz.
Ben yap.
Yok orada değil. Şimdi arabanın altına falan yatağı falan yaparken falan çekelim. Neyse arkadaşlar. Öpüyorum, bay bay.
Aycan valizini.
Evet arkadaşlar arkaya yaptılar da ben çekmeyi unuttum. Şimdi size gösteriyorum. Yatak yorganı falan koydular. Şunları öne alacaklar herhalde, bilmiyorum. Bir sürü bir şey var.
Evet.
Neyse. Şimdi o zaman görüşürüz.
Arkadaşlar beni de gösterin.
Dikkat edin o tarafa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Neyse.
Kardeş değil o, kardeş değil, kardeş.
Neyse görüşürüz.
Kardeş.
Evet arkadaşlar.
Ben nasıl çıkacağım ya? Ha, tamam, merhaba. Biz gidiyoruz.
Şimdi yola çıktık.
Gidiyoruz. Tabii.
Sonraki zamanlarda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar şu anda hava birazcık Allah karardı. Şu anda İzmit'teyiz değil mi?
Veremem, veremem, veremem.
Beni de göster. Beni de göster.
Aferin veremem. Oğlum açsana gözünü.
Mayıştılar. Bir dakika açıyoruz. Evet arkadaşlar şu anda buradayız. Ben yerleri size söyleyecektim ama uyumuşuz. Onu söyleyemedim. Şimdi hatta gün doğumu başladı.
Bakın şöyle.
Gözükmez abla. Daha başlamadı.
Yani hafiften başladı, birazdan başlayacak. Öyle.
Gün batımı başladığı zaman da çekelim.
O zaman biz otele tamam çekeriz belki. O zaman biz şimdi otele gidince görüşürüz. Arkadaşlar saat şu anda 5'i 17 geçiyor.
Arkadaşlar.
Ve çok güzel.
Hava çok güzel. Bakın gün doğuyor.
Gün doğuyor.
Çok güzel.
Şuradan göstereyim.
Bakın arkadaşlar, ben size çok iyi çekiyorum.
Arkadaşlar çok güzel.
Ay kolum, ay pardon.
Burada ben de geldim.
Çok güzel. Neyse arkadaşlar, otele gidince görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi geldik ama insanlar uyudu. Saat daha çok erken olduğu için insanlar uyuyormuş. O yüzden daha sonra göstereceğim burayı. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar size orayı gösteremedim ama fotoğraflarla seslendireceğim. Evet arkadaşlar, otelimiz adı Tutalia Otel. Böyle. Burada da arkadaşlar böyle terasınızın önünden limon ağaçları gözüküyor. Arkadaşlar burada da böyle evi tam kuşbaşı olarak göstermişler. Burası da böyle havuz. Çok büyük bayağı. Burası da yemek yiyip çay içebilmeniz için böyle güzel bir yer. Burası da dediğim gibi tekrar evin kuşbaşı.